Bugün saat onda Gençlik Hizmetleri Müdürlüğü lokalinde Gençlik Hizmetleri Şube Müdürü İdris Şahin Başkanlığında yapılan ihaleye yedi firma katıldı. Fakat üç firmanın dosyalarında eksiklik olduğundan değerlendirilmeye alınmadı. Diğer dört firmanın sunduğu teklifler ise şöyle. Güven Limited Şirketi beş yüz beş bin yedi yüz seksen dokuz lira yirmi kuruş, Özkaya Limited Şirketi dört yüz altmış sekiz bin sekiz yüz on üç lira altmış kuruş, Aktif Petrol Limited Şirketi beş yüz otuz dört bin dokuz lira altmış kuruş, Doğa Limited Şirketi beş yüz otuz bir bin yüz elli dört lira seksen kuruş. Yaklaşık maliyeti dört yüz altmış sekiz bin sekiz yüz on üç lira altmış kuruş olan ihalenin sonucu ise önümüzdeki günlerde belli olacak.
iki bin on üç yılı için Gençlik Spor İl ve İlçe Müdürlüklerimize alınacak otuz kişilik temizlik hizmet alım ihalesini başlatıyoruz. İhalemize on dokuz firma dosya almış, yedi firma teslim etmiştir. İhalemizin ilimize ve Gençlik Spor İl, İlçe Müdürlüğümüze hayırlı olmasını diliyor. İhalemizi başlatıyorum.
dört yüz altmış sekiz bin sekiz yüz on üç nokta altmış. Değil mi? Bunu söyleyeceğiz. Bundan sonrası nasıl? Nokta altmış. Öz dört yüz altmış sekiz sekiz yüz on üç nokta altmış. Sıfır şeyli yani. E, karlı diyelim.
Kârlı.
Öbürü karı koyduktan sonra beş yüz otuz dokuz yüz otuz beş nokta altmış dört.
Yüzde on kârlı beş yüz otuz.
Yüzde on beş beş yüz otuz dokuz yüz otuz beş nokta altmış dört şeyimizde yani yüzde on beş kar payı koyduğumuz şartnamemizde koyduğumuz yüzde on beş, evet.
Yüzde on beş kârlı. yüzde on beş yüz otuz beş. beş yüz otuz dokuz.
beş yüz otuz dokuz yüz otuz beş nokta altmış dört.
Teşekkür ederim.